Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BERMUDA ŞEYTAN ÜÇGENİ hakkında beş bilgi hazırladım. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. BERMUDA ŞEYTAN ÜÇGENİ nerededir? BERMUDA ŞEYTAN ÜÇGENİ denilen yer, Atlantik Okyanusu'nda yer alan esrarengiz bir yerdir. Bu üçgeni meydana getiren köşeler Bermuda, Miami ve Porto Rico'daki San Juan'dır. Bu yeri esrarengiz yapan olay ne? Özellikle son altmış yılda birçok uçak ve geminin kaybolmasıyla üne kavuşmuştur. Kimsenin açıklama getiremediği bu esrarengiz yer içinde bilim adamlarının da bulunduğu pek çok insan tarafından doğaüstü bir takım güçlerin yaptırımı olarak algılandı ve öyle lanse edildi. Peki asıl gerçek ne? Uzun yıllardır devam eden araştırmalar birkaç yıl önce sonuç verdi ve bu gizemli olayların aslında basit bir doğal gaz cilvesi olduğu açıklandı. Doğal gaz cilvesi nedir? Yer altından fışkıran doğal gazlar sadece yüksek kara parçalarından değil, deniz ve okyanus tabanlarından da çıkarlar. Çünkü deniz tabanları da üstü suyla kaplanmış alçak kara parçalarıdır. Ancak okyanuslar çok derin olduklarından tabanlarında büyük basınçlar vardır. Bu yüksek basınç altındaki bölgelerden çıkmak isteyen doğal gazlar oradaki çok düşük ısının etkisiyle katı hale dönüşürler ve hidrat denilen beyaz ve tebeşirimsi bir madde haline gelirler. Uçaklar nasıl yok oluyor? Yüzeye çıkan doğal gazlar havadan daha hafif olduğu için yükselmeye devam eder. Yoğunluk azalması atmosferde meydana gelir ve bu yoğunluk azalması o an bölgeden geçen uçakların irtifa kaybetmesine ve motorlarının durmasına sebep olur. Bunun sonucunda uçaklar da hızla düşerek okyanusun derinliklerine gömülür.